Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HELLCASE'deyiz. HELLCASE'de neler yapacağız? Paramızı biraz artırmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi 1200 dolar gibi bir bakiyem var. Eğer siz de %10 bir bakiye bonusu kazanmak istiyorsanız herhangi bir ödeme yöntemini kullanabilirsiniz ve şuraya dixxy10 kodunu yazmanız yeterlidir. %10 bonusunuzu alacaksınız arkadaşlar. Ve ekstra 70 cent bakiyenizi de almayı unutmayın. Lafı fazla uzatmadan hemen bir kasa açılımına geçelim arkadaşlar. Let's go. Bu biraz pahalı bir kasaya benziyor. Neyse. Yapıştıralım. Bugün bir şeyler kazanacağımızı düşünüyorum. Hadi oğlum. Tüh be. Kötü. Kötü. Bir daha. Let's go. Let's go. Bir daha devam. Lütfen. Lütfen bir şeyler ver bize. Lütfen please. Lütfen. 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 Geçen gün bir şeyler çıkarmıştık aslında. Şu kasaya bir bakalım. Bu kasada fena durmuyor. Bıçaklar falan var. Bakalım P90 ne kadar acaba? P200 daha doğrusu. Let's go oğlum. Hadi oğlum lütfen bize şuradan güzel bir şey ver. Aa kötü ya. Çok kötü verdi bize. En düşüğünü verdi. Kasadaki en kötüsünü verdi. Kötü dediğim gibi ya. Neyse. Sorun yok açıkçası. Bir tane daha onlu yapıştıralım. Bu arada onlu özelliği sadece HELLCASE'de var arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Let's go oğlum, bir bıçak. Çok kötü verdi ya. 10 taneden bir bıçak çıkmadı. Bu kötü oldu açıkçası. Neyse sorun yok, neredeyse birebir yakın yani. Sorun yok dediğim gibi. Bir beşli yapıştıralım. Beşliden belki bıçak çıkartırız. Let's go. Aa bıçak kaçtı. Bıçak kaçtı. Bıçak kaçtı. Kötü oldu. Yine çöp verdi bize. Neyse sorun yok. Bence kasa savaşından bir şeyler katlayacağız gibime geliyor. Yani kasa savaşından güzel bir bakiye elde edeceğiz gibi. Neyse girelim. Başka bir iki kasa daha var aslında. Güzel aslında var ve herkesin güzel yanlarından bir tanesi çok fazla kasa olması. Let's go oğlum. Bu kasa bitmiş. Çıkalım. Başka bir tane deneyelim. Ha, bu arada kasa da alabiliyorsunuz ekstra bakiyenize uygun bir şekilde. Burada mesela rastgele kasaları da alabiliyorsunuz. Ben sabah aldım. Bir daha alıyorum ama açmayacağım bunları. Başka bir gün eğer katlama videosu yaptım böyle 40-50 dolarlık bıçak katlama videolarında bunları açıp değerlendireceğim arkadaşlar. Çünkü bunlardan da güzel şeyler çıkıyor, emin olun. 10 tane yakın kasa alıyoruz. Gördüğünüz gibi kasanın değerleri de yazıyor. Başta da verdiğimiz değer de yazıyor. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim biraz belki kötü çıkıyor olabilir. <coughs> Let's go. Bayağı bir hastayım hem de ya, sesim soluğum bayağı bir kesilmiş. 10 tane yapıştıralım şundan. Lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen. Lütfen.
Aa, AK güzel duruyor. AK'de durmadı ama. MP'ye geçti. Bakalım ne çıkacak bundan. Kötü gibi. Kötü gibi, kötü gibi. Kasa savaşına geçelim yavaştan ya. Şöyle bir 500-550 dolarlık güzel bir kasa savaşı yaparsak süper olur aslında. Botlara karşı. Herkes açık olsun. Herkes izlesin bizi, sorun yok. Let's go oğlum. Şundan ekleyelim bir 4-5 tane. Hepsinden 5-6 tane ekleyelim arkadaşlar. Yani bir sorun bir ziyan olmaz yani dediğim gibi. Sadece güzel bir şeyler çıkartmak istiyoruz ve bakiyemizi biraz katlamak ve burada biraz takılmak istiyoruz açıkçası. Onu demek istiyorum. Ne kadar oldu? Biraz bütçemizi aştı açıkçası. Biraz çıkartalım. Birkaç parça bir şey çıkartalım. Heh, şöyle tam ucu ucuna oldu. Bayağı da bir kasa almışız. Let's go oğlum. İnşallah bizim için güzel bir şeyler olur. Let's go. Nice oğlum. Güzel başladık. Bu 10 dolar falan olması lazım. Nice. Süper. Nice oğlum. Bu da fena durmuyor. Yine biz aldık. Nice. Aa, bu AK pahalı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Nice. Süper oldu bu AK bizim için. Fark açtık. Süper. Bu ne kadardı ya? Bunu hatırlamıyorum. Çok yine aldık ama süper. Let's go oğlum. Kötü. Kötü. Biz aldık ama kötü yani. Bir de 500 doların üstüne çıkmamız lazım. Yine biz aldık diye hatırlıyorum. Let's go. Let's go oğlum. İyiyiz. Fena değiliz şu anlık. İyiyiz. O aldı. <laughs> Sorun yok ama. Kötü. Bu AK o kadar pahalı değil. Let's go oğlum. Şuradan güzel bir drop atsan süper olmaz mı ya? Lütfen. Hadi oğlum. Let's go. Kötü. Biz aldık ama kötü yani. Bu birazcık paramızı katlamamız lazım arkadaşlar. Yine aynısı geldi. Yine biz aldık. Yani beraber daha doğrusu biz aldık ama. Let's go oğlum. Let's go, let's go. Yakınız. Alacağız gibime geliyor. Buradan emoji de atabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Birkaç emoji atalım. Kötü. AK de kötü yani açıkçası. Let's go oğlum. Aa, bu da kötü. Biz aldık ama kötü ya. Yo, o aldı. Neyse, sorun yok. Hadi oğlum. Lütfen şuradan bir şey çıkartalım artık. Bir tane daha çıkartalım. AK bize bir tek yetmez. Lütfen bir bıçak. Bu AWP pahalı diye hatırlıyorum. Nice. Çok güzel. 240 dolarlık bir AWP. Süper oğlum. Böyle devam. Böyle devam. Lütfen böyle devam et. Lütfen böyle devam et. Lütfen. Bu 25 dolarlık olması lazım. 25 dolar mıydı hatırlamıyorum. 25 dolar evet. Let's go oğlum. Şu an çok şey oldu bu arada. En kötü ihtimal 400-450 dolar civarı oldu. Yani kasa savaşımızın ücretini çıkarttık. Eğer rakip bir bıçak çıkarmazsa yüksek ihtimal bizde inşallah. Hatta bizde yani büyük bir ihtimalle.
Let's go oğlum. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Yine 25 dolar. Süper. Emoji atalım biraz daha. Rakip ne de olsa bot zaten, sorun yok açıkçası. Let's go. Az kaldı bu arada, kasalarımız da yavaştan bitiyor. Rakibe inşallah güzel bir şeyler çıkmaz. Çünkü ben kazanmak istiyorum. Ve iyi de geldiğimizi düşünüyorum. Şu anda bizim almamız lazım yani. Bizim hakkımız gibi. Çünkü AWP ile AK'ye yazık olur yani. Bu AK fena durmuyor. Ama o aldı. Aa, bıçak kaçtı. Bıçak kaçtı. Biz aldık. Süper. Nice oğlum. Let's go. Oh, ondan da bıçak kaçtı. Süper. Ona da bıçak çıkmasın. Çünkü bizim hakkımız olduğunu düşünüyorum hala. Let's go. Nice oğlum. Biz aldık. Süper. Süper. Süpersin. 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 Let's go. O aldı. Sorun yok. O alsın. Sorun yok bizim için. Let's go. Ben aldım. Süper. Son kasalarımıza geldik artık yavaştan arkadaşlar. Son birkaç kasamız kaldı. Onları da açalım ve lütfen şunu kazanıp gidelim açıkçası. Yani onu istiyorum tabii ki. O aldı. Sorun yok. Ona bir bıçak çıkmadığı sürece bizde yani. Yüksek ihtimal bizde. Let's go. Yine o aldı. Let's go oğlum. Let's go lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Hadi oğlum. Nice. Aynı attı. Hatta bizimki daha yüksek. Nice oğlum, biz aldık. Çok güzel aldık ya. Nice oğlum. Nice. Evet arkadaşlar, eğer siz de benim gibi paranızı katlamak istiyorsanız öncelikle şöyle bir satılım envanterimizi. Eğer siz de benim gibi paranızı katlamak ve burada takılmak istiyorsanız HELLCASE'DE dixxy 10 kodunu yazarak %10 bir bakiye bonusu alacaksınız arkadaşlar. Yazdığınızda, ben dixxy yazdığım için olmadı. Şu anda yazdığınız gibi onayladığınızda %10 bir bakiye bonusu ve herhangi bir ödeme yöntemiyle de yatırım yaptığınızda yine %10 bir bakiye ve ekstra 70 cent bir bakiye de alacaksınız.